Genel izleyici için uygundur.
Tercih zamanından merhaba. CNN Türk ekranlarında yine birlikteyiz. Bir eğitim programı, önemli bir eğitim programı. Tercihlerini yapacak gençlere yol gösterecek bir eğitim programı. Nasıl bir eğitim istiyoruz? Önemli olan o. Gençlerimizi nasıl yetiştireceğiz? Yeni nesilleri hayata nasıl hazırlayacağız? Bütün bu soruların cevabını bulmak istiyoruz ve İzmir'de bir okula gittim. İzmir'de gördüğüm manzara beni gerçekten büyüledi. Müthiş bir okul, köy enstitüleri mantığıyla kurulmuş bir okul. O felsefeyi benimsemiş bir okul ve arkasında son derece dinamik, başarılı, genç, ne yaptığını çok iyi bilen bir öğretmen, gerçek anlamda bir cumhuriyet öğretmeni OĞUZHAN ÖZKAYA ve demiş ki öyle bir okul yapacağım ki burada çocuklar gömleklerini dikmeyi öğrenecekler, süt sağmayı öğrenecekler, yazılımı ve kodlamayı bilecekler ve gözlerini göklere dikecekler. Üstelik helikopterle uçacaklar ve öyle bir şey yapacağım ki kampüse uçak yerleştireceğim ve bu çocuklara uçmanın özgürlüğünü öğreteceğim. Böyle bir okulun yöneticisi, kurucusu OĞUZHAN ÖZKAYA şu anda Londra'da. Yayınımıza Londra'dan katılıyor. Çünkü öğrencilerini Londra'ya götürüyor ve beraber eş zamanlı diploma almalarının yolunu açıyor. Bu çocuklara, köy enstitüsü felsefesi yetişen çocuklara aynı zamanda dünyayı ve ekonominin, finansın, Avrupa Birliği'nin merkezi, Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra da güçlü ekonominin merkezi İngiltere'nin başkenti Londra'da eğitim fırsatı veriyor. Oğuzhan Hocam, yayınımıza hoş geldiniz Londra'dan.
Hoş bulduk. Çok çok selamlar, sevgiler. Buradan Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler iletiyorum.
Ne yapıyorsunuz Londra'da?
Nasılsınız?
Yine eğitim için gittiniz.
Evet, eğitim için geldim. Öğrencilerimizle buradayız. Biliyorsunuz burada bizim bir okulumuz var. İlkokul, ortaokul, anaokulu ve lisesi olan özel bir okul. King's House School'un %40 hissesine sahibiz. Bu çerçevede çocuklarımız hem İngiltere'de, Londra'da eğitim alıyorlar, hem Türkiye'de, hem buradan mezun oluyorlar, hem Türkiye'den mezun oluyorlar.
Bir lise çağında, ortaokul lise çağında bir öğrencinin Türkiye'de hem eğitim görüp üstelik de doğa bilimlerinden tutun da edebiyata, yani bilim ve teknoloji ve Ar-Ge eğitiminden tutun da kodlamaya, fen bilimlerinden kimyaya kadar, hayvan haklarından doğa haklarına kadar öğrendiği bir disiplinden Londra gibi çok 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 kültürel çeşitliliğin olduğu bir yerde eğitim aldırmak istemezin temel sebebi ne? Neyi amaçlıyorsunuz?
Şimdi tabii burada evlatlarımızın, çocuklarımızın önce dünya vatandaşı olsun, önce kendilerine, ülkesine ve sonra da dünyaya faydalı olsun istiyoruz. Buradaki ana hedeflerimiz çocuklarımız kendilerini bütün dünyada, dünyanın en iyi eğitimlerini görüp kendilerini yetiştirsinler ve daha sonra hem ülkemize hem de dünyaya hizmet etsinler istiyoruz.
Nasıl bir okul orası? Biraz anlatır mısınız İngiltere'deki okulu da?
Hemen bahsedeyim. Buradaki okul tabii bizim katkımızla da beraber daha fazla bir vizyonunu geliştirmeye başladık. Burada yine çocukların yani Londra'daki yani İngiltere'deki eğitim tabii ki biraz Türkiye'den farklı. Biz de daha çok akademik eğitime ağırlık veriyoruz ama burada daha çok çocukların işte vizyonu, sosyalliği, girişimciliği bunlara daha çok ağırlık veriyorlar. Aslında bizim okuldaki kurduğumuz köy enstitüsü sisteminin bir çeşidi de burada var. Bu yüzden buradaki ortağımızla kafa yapımız çok çok örtüştü. Yani kendi ayaklarının üzerinde duran, özgürce fikirlerini ifade edebilen bireyler olarak yetişiyor. Türkiye'de de bunu hedefliyoruz. Burada da böyle bir eğitim var.
Şimdi İzmir'den aslında bir başarı hikayesi çıkarmayı başarmışsınız. Ben okulunuza geldiğimde de beni davet ettiniz. Teşekkür ederim. Okulunuza da geldiğimde de gördüm. Aslında doğanın içinde bir okul ama orada bir Airbus uçağı görmek, bir kampüsün içinde dev bir uçağın yerleştirildiğini görmek açıkçası beni çok şaşırttı. Nasıl bir okul İzmir'deki okul?
<clears throat> Ya İzmir'deki okul tamamen çocukların fikirleriyle, hayalleriyle gerçekleşti. Daha sonra da köy enstitüsüne dönüştü. Bahçemizde kocaman bir A310 Airbus var. Mehmet Öztürk diye 6. sınıf bir öğrencinin fikri. Tamamen o oluşturdu. Atatürk Havaalanı'ndan Türk Hava Yolları'na ait uçağın satılık olduğunu buldu. Biz sadece satın aldık geldik. Başka bir öğrencimiz hocam uçak var bahçede bir de helikopteri bulalım dedi. Helikopter buldu. Biz gittik helikopteri satın aldık ama helikopter aktif. Sonra da bu helikopteri kim uçursun dedik. Ben uçurayım dedim. 40 yaşında da bundan 5 yıl önce helikopter pilotu lisansımı aldım. Belli bir grup öğrencimiz dedi hocam biz burada üretelim, genç girişimci şirketleri kuralım. Hemen oluşturduk. Tarım, hayvancılık bunların altyapılarını oluşturduk. Çocuklarımız 9 yıldır pazarlara çıkıyorlar. İlk sene bir yılda kendi üretip kendi sattıkları 97 bin liraydı. Geçen Yelki pazarındaki ciroları 12.900 TL idi. Yani okul tamamen çocukların hayallerini, fikirlerini önemseyen, hayallerini köreltmeyen bir okul ve üretim ve inovasyon haline geldi şu anda.
Bizim eğitimimiz hayatımız boyunca hep şöyle oldu Oğuzhan Hocam. Yani yapamazsın, başaramazsın, şimdi ona gücün yetmez, şimdi onda başarısız kalırsın, insanlar dalga geçer, ertele, seneye yap, 2 sene sonra yap, şimdi olmaz demek diyen cümlelerle dolu geçti. Siz tam tersine çocuğun becerilerini, yeteneklerini, kabiliyetlerini, karakterlerini ortaya çıkaracak bir eğitim anlayışı benimsemişsiniz. Bunun sonucunda gördüğünüz fayda ne oldu?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında çok kıymetli bir şeye değindiniz. Biz çocuklara sorumluluk veriyoruz açıkçası. Çocuk sabah saat 9'da pazara gidiyor, tezgah açıyor. 5.30'a kadar orada emek harcamayı, ondan sonra o pazarın nabzını ölçmeyi, stratejiyi, planlamayı öğreniyor. Yani aslında şunu size çok kendi hayatımdan paylaşmak isterim. Mesela babam pazarda sebze satardı. Eline yiyeceğimiz vardı. Ben 5 yaşındayken ta Aksaray'ın Ortaköy ilçesinden Salihli'ye 8 saat 10 saatlik yolda 5 yaşındayken babamla gelir giderdim. 5 yaşından 6. sınıfa kadar hep babam beni gittiği yerlerde götürdü. Bana birçok sorumluluklar verdi. 6. sınıfın yazında ne dedi biliyor musunuz? Artık dedi kendi başına para kazanabilirsin dedi. Pazarlarda bana peynir verirdi. Onun ana peynirin sermayesini benden alırdı. Üstünün karını da bana bırakırdı. Yani 6. sınıfın yazından itibaren kendi ayaklarımın üzerinde durmaya başladım. Eskiden köyde de biliyorsunuz biz köyde amcamın evleriyle yan yanaydık. Mesela işte bizim sağlım ineğimiz, mandamız, koyunumuz, kuzumuz vardı. Düşünün sadece mal varlığımız ahırdaki, damdaki ineklerimizdi ve onları bize emanet ederlerdi. Ben 8 yaşındayken, 10 yaşındayken amcamın çocuklarıyla beraber onların hayvanlarıyla bizim kendi hayvanlarımızı otlamaya götürürdük. Aslında düşünün babamın tek varlığı damdaki sağlım inekleri ve onu da 8 yaşındaki çocuğuna güveniyor. Ona bir sorumluluk veriyor. Niye İç Anadolu'daki işte çocuklar daha girişimci, daha özgüvenli? Aslında geçmişten gelen bir birikim söz konusu. Yani şehirde
Hayatın içinde.
hayatın içerisinde tamamen sorumlulukların içerisinde, yani elindeki tek varlığı ona emanet ediyor ve diyor ki götür sen bunu dağda diyor, işte öz derler bizde, özde akşama kadar gezdir, dolaş, besle, getir. Ama onlar kaybolursa, bir şey olursa artık aç kalırız yani. Hani böyle bir özgüvenle yetiştik, girişimci olarak yetiştik aslında.
Çok doğru. Hocam bu çağın en önemli kelimesi girişimci yetiştirmek zaten.
Okulda bunu
Girişimcilik en önemli kelime, girişimci yetiştirmek. Yani korkmayan, başarmaya hevesli, başarısızlıktan yılmayan, tekrar deneyen, pes etmeyen çocukları yetiştirmek, öyle değil mi?
Kesinlikle. Bunun için de Cem Bey çocuklara sorumluluklar verip yani onlara güvenmemiz lazım. İnanın ben artık şaşırmıyorum. Efsaneler yaratıyorlar. Mesela şu anda 15 Eylül'de benim lise öğrencim Gökçe ile öğrencimin ismini unuttum. Gökçe ile bir öğrencimiz 1.700.000 lira verdim onlara projeyi yürütebilmeleri için. Bakın 1.700.000 lira 15 Eylül'de çok büyük bir 2500-3000 kişinin katılacağı bir festival düzenliyorlar. Bunlar 10. sınıf ve 11. sınıf öğrencisi. Diğer öğrencimin ismi de Egemen. Yani çocuklara sorumluluklar verirseniz inanın efsaneler yaratıyorlar. Okul şu anda çocukların ayaklarının üzerinde duran, onlara strateji, planlama, girişim yapabilen bir sistem haline dönüştü. Ve yani artık çocuklarımın yaptıklarına şaşırmıyorum. Onlara sonsuz güveniyorum. Buradan ailelere de çocuklarımıza sorumluluklar vermelerini özellikle rica ediyorum. Yani Acar Baltaş'ın söylediği gibi konfor alanında çocukları tutarsak onlara en büyük zararı veririz. Bizim okulumuz asla çocukları konfor alanında tutmayan, onlara gerçekten güvenip sorumluluk veren bir sistem haline geldi.
Hocam bir taraftan okulunuza geldiğimde de gördüm. Yani her şeyden önce bir tabiat bilinci veriyorsunuz. Orada bir ata tohumu toprağa ve alanı var, tarım alanı var. Ata tohumunu ekiyorlar, topraktan hasat ediyorlar, götürüp pazarda satıyorlar. Aynı zamanda atölyeler var, marangoz atölyesi var. Aynı zamanda biçki dikiş atölyesi var. Kodlama öğreniyorlar. Yani yüksek teknolojinin gerektirdiği her türlü eğitimi alıyorlar. Dünya standartlarının çok üzerinde bir birey yetiştirme imkanı sağlamışsınız. Havacılık kursları var, helikopterler kullanıyorlar. Yani hem tarımı hem doğayı hem teknolojiyi havacılıkla beraber yüksek teknolojide birleştirmişsiniz. Dolayısıyla çok karma bir eğitim modeli ve bunun da yeni nesil köy enstitüsü olduğunu söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Yani aslında bir buluş içerisinde değiliz. Zamanında profesyonel bir şekilde yapılmış bir köy enstitüsü sistemi şu anda oluştu. Ama beni mutlu eden en büyük şeylerden bir tanesi de bunlar çocukların istek ve ilgileriyle oluştu. Yani genlerinde o köy enstitüsü sistemini, ruhunu gördüm ben. Evet, dediğiniz gibi atölyelerimiz var. Mesela bir helikopterin uçuşu tamamen fizik kuralları. Bernoulli yasasını 10. sınıfta çocuklara anlatıyoruz ama fizik öğretmeni artık atölyeye gidip atölyede helikopterin palini hareket ettirerek Bernoulli yasasını anlatıyor. Tarım dersinde öğretmenimiz işte 3 dönümlük bir yere kaç tane fide ekebilirizin stratejisini, matematiğini, fizibilitesini anlatıyor. Yani atölyelerin içerisinde aslında dersler var. Bu şekilde de çocuklar dersleri ne yapmıyor? Unutmuyor. Çocukları ezberlettiğimizde, ben de biliyorsunuz fen bilgisi öğretmeniyim aynı zamanda. Bir şey ezberlettiğimizde 3 ay sonra sorduğumuzda unutuyor. Ama bizim atölyelerde yaşayarak, yaparak öğrettiğimiz eğitimi inanın 5 yıl sonra, 10 yıl sonra unutmuyor ve gerçek hayata girdiğinde de bu eğitimi uyguluyor bu sefer.
Bir eğitimci olarak size bu kadar çok yıllar boyunca eğitim hayatı içinde olan bir eğitimci olarak, bir öğretmen olarak en gurur duyduğunuz şey ve bundan 30 sene sonra arkanıza dönüp baktığınızda hissedeceğiniz sizi en gururlandıracak şey nedir diye sormak istiyorum size.
Ya tabii bir öğretmen, bir eğitimci olarak çocuklarımızın hayatını şekillendirmek, hayatına yön vermek başka bir şey. Bizim elimizde somut bir verimiz yok. En büyük somut verimiz çocukların sonuçları. İşte derece yapmaları, mesela bu sene 33 tane tıp fakültesi kazanan öğrencimiz var. Daha sonra mezun olup bana mesaj atan, hocam ben doktor olarak buraya atandım demesi, otoparkta karşılaşıyorum, hocam ben diş hekimi 3. sınıf öğrencisiyim hatırladığınızı demek. Yani bundan daha gurur verici başka bir şey yok. Yani çocukların ürünleri gerçekten hayata yetişmiş olmalarının sonucunu görebilmek bir eğitimci, bir öğretmen olarak en büyük gururumuz, mutluluğumuzdur.
Oğuzhan Hocam, geldiğimde de gördüm. Öğrenciler sizi bir eğitimci olarak görmüyor. Sizi bir rol model olarak görüyor. Size güveniyorlar, sarılıyorlar, öpüyorlar, minnet duygusu duyuyorlar. Yani öğrencilerle aranızda çok özel bir ilişki kurmuşsunuz ki bu bence bir eğitim kurumu için paha biçilmez bir özellik.
Tabii bu çok kıymetli. Burada öğretmenlik, pedagojik kısmı devreye giriyor. Biz çocukların gözlerinin içerisine bakıp onların yüreğine inebiliyoruz. Orada da bağlarımız oluşuyor. Gerçek bağ oluşuyor. Otomatikmen onlar benden bir şey istediğinde asla kırmayız. Biz bir şey istediğimizde inanın emir gibi yerine getirirler. O kadar severler, saygı duyarlar. Bu da öğretmenlik ve eğitimci kimliğimizle örtüşmesi lazım. Çok kıymetli kesinlikle.
OĞUZHAN ÖZKAYA Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı. Londra'dan bizi kırmadınız, katıldınız. Sizle yine bir ufuk turu attık. Çok teşekkür ediyorum. Bir an önce Türkiye'de görüşmek üzere. Londra'dan sizi yağmur olmadan uğurlayabildiğimiz için çok ama çok çok mutluyum.
Çok çok teşekkürler. Londra'dan Türkiye'ye, güzel ülkeme kucak dolusu sevgiler. Ülkem, memleketim bambaşka. Hasretle bir an önce gelmeyi planlıyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler. Fark yaratan eğitim kurumları, fark yaratan eğitim modelleri var. Önemli olan çocuklarımızı bu fark yaratacak eğitim kurumlarını bulup oralara yerleştirmek. Çünkü öyle olunca tohum doğru toprakla buluşunca muazzam meyve veriyor. Önemli olan bu eğitim modellerini, kurumları, hocaları ve vizyonları bulup çocuklarımızın geleceğini şekillendirmek. Ben Cem Seymen, hoşça kalın.